19 Şubat 2001 günü resmi araçlar Çankaya Köşkü kapısından girerken onları görüntüleyen gazeteciler bile Türkiye tarihine geçecek bir toplantının başlayacağının farkında değildi. Toplantının ev sahibi Ecevit'in önerisiyle Cumhurbaşkanlığına seçilen Ahmet Necdet Sezer'di. Resmi gündeme geçilmeden Sezer, Ecevit'e "Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili sözlerinizi üzüntüyle karşıladım" dedi. Devlet Denetleme Kurulu Sezer'e bağlıydı. Hükümete bağlı olan Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan 11 banka ile ilgili dosyaları isteyip incelemeye almıştı. İncelenen bankalar arasında Başbakan Yardımcısı Hüsamettin Özkan'a bağlı Halk Bankası da vardı. Ecevit ise bu incelemeyi denetimin denetimi mi olur diye karşılamıştı. Cumhurbaşkanı'nın üzüntüyle karşıladığı sözler bunlardı. Ecevit bu serzenişi yetkimize müdahale ediyorsunuz diye yanıtlayınca Sezer önündeki anayasayı Ecevit'e doğru iterek ya bu anayasayı okumuyorsunuz ya okuduğunuzu anlamıyorsunuz dedi. Buna tepki Ecevit'ten değil Hüsamettin Özkan'dan geldi. Özkan, seni halk seçmedi, 3 lider buraya getirdi. Başbakanla bu üslupla konuşamazsın, nankör deyip anayasa kitapçığını geri Sezer'e doğru atınca ipler koptu ve Ecevit toplantıyı terk etti. Başbakanlıkta yaptığı basın açıklamasında hala öfkeden sesi titriyordu.
Bugün son derecede üzücü bir olay oldu. Milli Güvenlik Kurulu toplantısının açılışında gündeme geçilmeden önce kamu görevlilerinin önünde Sayın Cumhurbaşkanı söz alarak son derecede terbiye dışı bir üslupla bana ağır ithamlarda bulundu. Devlet geleneklerimizde yeri olmayan, eşi görülmedik bir davranışta bulundu. Ya kendisine aynı üslup içinde yanıt bulunacaktım veya terk etmek zorunda kalacaktım. Onun için toplantıdan çıkmayı tercih ettim.
Ecevit durumu ciddi bir kriz olarak tanımladı. Ancak kulislerde Sezer'in asıl hedefinin Ecevit değil, sorumlu olduğu bankayı denetime aldırdığı Hüsamettin Özkan olduğu konuşuluyordu.
Yani ciddi bir tartışmaydı o. Beni çok rahatsız edici bir tartışmaydı. Ama onun anılarını depreştirmeyi doğru bulmuyorum.
Ben onun gibi düşünmüyorum. Kendime göre bir teşhisim vardı o konuda ama madem Bülent söylemek istemiyor.
Köşkte patlayan kriz hızla siyasi alandan ekonomiye sıçradı. Zaten önce 1999 depremi, sonra 2000 bankacılık kriziyle sarsılan ekonomi diken üstündeydi. Başbakanın ciddi bir kriz var açıklaması yangına benzin döktü. 14.6 oranında değer kaybeden borsa çöktü. 7.6 milyar dolar tutarında yabancı yatırım ülkeyi terk etti. Faizler %760'a fırladı. Ve bu kartopunun çığa dönüşmesiyle Türkiye %150'lik enflasyon oranı, 800 bin işsiz ve %10'luk küçülmeyle tanıştı. Bacayı saran yangını acilen söndürecek biri lazımdı. Ecevit'in aklındaki kurtarıcı gençliğinden tanıyıp güvendiği bir isimdi. Dünya Bankası Başkan Yardımcısı Kemal Derviş.
Sayın Başbakan Bülent Ecevit çağırdılar. Görüşmek üzere. Görüşeceğiz. Sayın Başbakan'la ve diğer arkadaşlarla görüşmeden herhangi bir şey söylemem doğru olmaz.
Kriz aslında benim sandığımdan, yani dışarıdan izlediğimden daha ağır, daha derin bir kriz olarak ortaya çıktı.